Kürşat, bu çadırlardan ne zaman?
Oğlum sen senelerdir karavan yaptırmıyor musun? Bir bitir artık şunu be.
Abi ne bileyim yani. Verdik dedik Bursa'ya. Yapıyorlardı ama bakacağız yani. Ya işte şimdi izolasyonlarını yapıyorlar. Kurtuluruz inşallah ya. Bekliyoruz yani.
O zamana kadar korona da biter.
<laughs> İnşallah.
Korona molası.
Ha. Biliyorsunuz şimdi karavana güneş paneli sistemi kuruyorum. Kurmak için araştırma yapıyorum daha doğrusu. Kafamda en büyük sorulardan bir tanesi bunun kaça kaç olması ve ne kadar verim vereceği. Şöyle bir test yapacağım. Böyle bir markanın ürününü aldım. Ve bunu bakacağım yani telefonu kaç dakikada şarj edebilecek diye. Ve <laughs> şarj etmeye başladı. Ne kadar şarj olacak göreceğiz arkadaşlar. Önder abi bize birçok konuda çok bilgi verdi. Ve tabii kafamızdaki bütün soruyu çözdü. İsterseniz gelin bir onun bize anlattığı her şeyi bir dinleyelim.
Merhabalar, Behet Mühendislik Firması, ben Önder Köse. Kürşat Hocam'ın solar sistemiyle ilgili size bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle seçtiğimiz 190 watt monokristal güneş panelleriyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Neden 190 watt monokristal seçtik? Aslında bunun tek bir nedeni var. O da monokristalin daha verimli olması. Yani aynı alanda daha fazla verim elde edebiliyor olmamız. Yoksa 170 watt polikristal panellerimiz de mevcut. Aynı boyutta ama. Yani 1,5 metreye 67 santimdir her birinin boyutu ve şu anda şu anki teknolojiyle elde edilebilen maksimum verim 190 watt'tır bu ölçüdeki bir panelde. Bunu da monokristal panellerle elde edebiliyoruz ve dolayısıyla monokristal panel kullanmamızın nedeni bu öncelikle. Tabii monokristal panel daha verimli olmakla beraber eğer ki doğru monte edilmezse ısınan bir paneldir. Yani bu kez de tam tersi bir etki gösterir ve verimi düşer. Dolayısıyla da panellerin tavsiyemiz karavanın üzerine 5 cm, en az 5 cm yüksekte monte edilmeleridir. Böylece doğal havalandırmaları sağlanmış olur. Aşırı derecede karavanın üzerine yapıştırılmasını önermeyiz. Bunun haricinde PT dediğimiz maksimum güç noktası izleme teknolojisi kullanılan bir şarj cihazı ve panellerimizden her mevsimde ve günün her saatinde en yüksek gücü elde edebilmemizi sağlayan özel bir teknoloji bu tabii. Üzerinde bir ekranı var. Bu ekrandan aküsünün doluluk oranını, güneş panellerinin ne kadar amper ürettiğini, akülerinin voltajını okuyabiliyor. Ve bir solar kablo setimiz var. Bu solar kablo setini özel solar kablolarla, kırmızı ve siyah özel 6 milimetrelik solar kablolarla oluşturduk. Bu kablo setinin gene MC4 soketleri ve üçlü gördüğünüz gibi T soketleri var. 3 paneli birbirine bağlayabilmek için. Bunları nizami yapabilmek için önerimiz MC4 dediğimiz multi kontak standardı kullanılan su geçirmez contalı konnektörler kullanılmasıdır. Yoksa klemensle de tabii ki bu iş yapılabilir fakat çok sağlıklı olmuyor. Bunun haricinde akü ara kablolarımız var kablo setimizin içerisinde ve bir de panel ve sigortalı panel ve aküleri şarj regülatöründen ayırmak için bir sigorta takımı kendisine önerdik. Bunlar ABB'nin DC uyumlu, DC kontak uyumlu sigortalarıdır. Amaçları korumadan öte on-off switch amaçlıdır. Yani açma kapama amaçlıdır. Bu da kullanım esnasında kesinlikle ihtiyaç duyulan bir gene ekipman. 1000 watt bir tam sinüs invertör gene kendisine önerdik. Bu invertörümüz sadece invertör görevi gören ama tam sinüs üretim yapan, kompakt, karavanlar için özel üretilmiş, çok sessiz çalışan bir ürün. Bu da önemli bir özellik. Karavanlarda çünkü sessiz ürünler çalışması gerekiyor. Çalıştırmamız gerekiyor. Akıllı invertör dediğimiz cihazları biraz da gürültüleri yüzünden de tercih etmiyoruz ama başka nedenleri de var tabii ki tercih etmememizin. Bu yüzden akıllı invertör kullanmadığımız, standart bir invertör kullandığımız için ayrıca bir de şebeke şarj cihazına ihtiyaç duyduk. Dolayısıyla bunda da Black Decker'ın 20 amperlik akü koruma özelliği de olan, aküyü çok iyi şekilde şarj edebilen iyi bir 20 amper şebeke şarj cihazı kendisine gene Veriyoruz, gönderiyoruz. Bunun haricinde bu tabii ekipmanın koordineli çalışması, dışarıdan elektrik aldığında kendisi bu işin otomatik olarak yapılması için bir de otomatik transfer switch dediğimiz 10 amperlik bir 220 switch, otomatik switch koyduk. Bunun özelliği şudur. Dışarıdan elektriği aldığı anda otomatik olarak invertörün devresini kesiyor ve dışarının elektriğini içeriye bağlıyor ve aynı zamanda da şarj cihazını devreye sokuyor ve akülerinin şarj olmasını sağlıyor. Evet, bir sonraki ekipmanımızda kendisinin gene alternatörden aküleri şarjını sağlayan bir ekipmandı. Bu da akü birleştirici dediğimiz Victron markasının Cyrix 120 amperlik bir akü birleştiricisini, otomatik jikle de denebilir buna. Aslında karavancılar arasında böyle bilinir. Otomatik bir jikle ama bunun özelliği şu: sadece aracı çalıştırdığında yaşam akülerinin de araç alternatöründen şarj olmasını sağlayan bir ekipman değil, aynı zamanda akülerinin şişmesini engelleyen düzeyde bir voltaj uygulayan, voltaj gönderen bir ekipman. Akım sınırlama özelliği yoktur fakat voltajı keser. Dolayısıyla da akülerin şişmesini engeller. Ama bizim her zaman tavsiyemiz bu ürünün manuel bir anahtarla kullanılmasıdır. Alternatörden sürekli akülere şarj gitmesini önermeyiz. Aslında sistemin en önemli kısmı olan akülerden bahsetmek istiyorum. Aküler insanın midesi gibi sistemin de midesini oluşturur. Dolayısıyla solar sistemlerin sağlıklı olabilmesi için bir kere en başta akülerinin verimli, sağlıklı, daha doğrusu sağlıklı karavan içerisinde aşırı sıcakta çalışabilecek kapasitede olmalı. İçeriye gaz vermeyecek özellikle aküler seçilmeli ve döngü sayısı, yani cycle sayısı yüksek aküler tercih edilmelidir. Ve güneş enerjisi de tabii verimli ve kolay şarj olabilmelidirler. Kürşat Hocama BB aküleri önerdik ya da onları tercih ettik. Nedeni de BB akülerimiz 3 tane kullandık. 110 amperden aşağı yukarı C20 değerleri 138 amper gelen 3 tane akü koyduk. Böylece Avrupa tatillerinde ya da güneş olmayan günlerde çok daha etkin kullanabileceği bir akü deposu var kendisinin artık. BB akülerde gene VPL serisi olarak oldukça yüksek ömür sunan, 15 yıla kadar ömür, katalog ömrü olan ama karavanlarda 6-7 yıl kullanılabilen tipte akülerdir. Şu anda söyleyebileceklerim bunlar. Kendisine hayırlı olmasını diliyorum.
Kanka karavan Bursa'da bir sürü iş var. Ustalar seni yana yana arıyor. Sen ne yapıyorsun kayada?
Yani abi işte takılıyorum ya. Benim her şeyi kendi yapma gibi bir durumum yok biliyorsun. Yani bizim mantık da bu değil. Olay tamamen Extreme Sport Van Life yani.
Git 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 git. Bir daha line set ve uzaklaş oradan. Giderken uzaklaş. Geriye doğru git, uzaklaş, final resmi olsun, tırmanıyor. Sağa doğru duvara yaklaşarak git. Line set'i göreceksin. Sağa doğru yaklaş. Table duvara da yaklaşarak uzaklaş. Duvara yaklaşarak uzaklaş. Şehri gör. Ver kamerayı sola, onu görmeye devam et. Uzaklaş abi, uzaklaş, uzaklaş. Uzaklaş, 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 uzaklaş.
Biraz daha açsan sanki şehri görecek.
Uzaklaş, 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 uzaklaş. Ondan sonra kamerayla okyanusa doğru dön.
Ya bro biliyorsun işte yani biz böyle kaya tepelerinde sürekli dolaşıp duruyoruz. Karavanı da ehline bıraktım ya. Bursa'da bir mobilyacı firması var. Detayları altta yazıyor. Onlar yapacak. Biz takılıyoruz böyle.
Altına dikkat et. Dur.
Merhaba arkadaşlar, bu günkü videomuzda karavan elektriği nasıl yapılır, hangi malzemeler kullanılır, onlarla ilgili anlatacaklarımız var. Bu arada ben ismim Aytekin. Bu işlerde, elektrik işlerinde 2000 yılından beri bir fiil aktif şekilde çalışıyorum. Oto elektriği, karavan, inşaat tabi birbiriyle doğru akım, alternatif akım, bunlar hepsi birbiriyle ayrı. Şimdi herkes tutup da ben bu işi yaptım, şunu yaptım gibi şeylerde tabi gelenler oldu, gördük ne tür ne yaptığını. Şimdi bunları gün yüzüne çıkarmak için bu videoyu hazırlıyoruz. Öncelik olarak karavan imalatı yaparken bunun aydınlatmasını yapacağımız zaman önce kendimiz müşteriyle birlikte bir projesini yapıyoruz. Nereye ne isteyecek, ne yapacak, buna ne tür kablolar gidecek. Bunların ön çalışmasını, ön hazırlığını yaptıktan sonra işleme başlıyoruz. Birincisi, araba soyulmuş çıplak haliyle ilk önce spiral hortumlar borulama sistemine atmış oluyoruz. Bunu yapmamızın sebebi ileride bir arızada, herhangi bir şeyde tekrar yeniden kablonun değiştirilebilmesi için veya ekstra bir şey istendi, yeni bir kablo çekmek için bu boru sistemini kullanıyoruz. Kablolara geldiğimizde kablolar otok elektrik kabloları, kalaylı, kurşunlu olmak üzere, marin kablo olmak üzere çeşitleri var. Bunu kullanma sebebi doğru akımda daha fazla ısınma, kısa devrelerde daha fazla ısınma yaptığı zaman kablonun alev almaması için yanmaz marin kablo olarak geçiyor. Şimdi bildiğimiz gibi bu araçlar sonuçta bir karavan imalatı yapılmış ama güneş enerjisine maruz kalan bir şey. Dışarıdaki sıcaklık, kablonun kendi ısınması, bunlar tabii bir Ekstra şeyler oluyor. Bu kablo yükünü arttıracak şekilde. O yüzden dikkat etmemiz gereken yanmaz, alev almaz kablolar. Şimdi bunlarda bu arabaya ne kadar kablo gidiyor? Müşterinin, sizin yaptığınız ilk önceki projede yapılan yerlerin metresine göre, mesafesine göre, kullanacağınız şeylere göre tabii ki 150-200 metre civarında kablo gidiyor. Şöyle anlatmaya başlayalım isterseniz. Bu araçta biz bizim yaşam akülerini buraya topladık. Burada olacak. Kablolarını falan hepsini çektik. Burada kontrol paneline, kumanda paneline kabloları götürdük. Güneş enerjisini yukarıdan geldiğimiz zaman burada toplayacağız. Şimdi bu aracı tam olarak bitirmiş değiliz. Kablosunu falan çektik. Aydınlatma olayını en geç bir hafta içinde tamam etmiş olacağız. Şimdi şöyle. LED'ler, spotlar, aydınlatmalar, bunlar müşterinin istediği gibi ne tür bir şeyler istiyorsa onlara göre seçimini yapıyoruz. Asıl önemli olan bu araç içindeki 220 voltu nasıl kullanacağımız. Şimdi bu malzemeleri alırken dikkat etmemiz gereken hususlar. İnvertör aldığımız zaman invertörü tam sinüs isteyeceğiz. Bunu istemediğimiz sebepten ne olur? Şofbendi, diğer şeyler de bunları kaldırmayacak. Çalıştırmayacak, yani desteklemeyecek hiçbirini. Tam sinüs invertör almayı kesinlikle ihmal etmeyin. 220'yi biz invertörden besleme alacağız. Harici olarak dışarıdan bir kamp yerinde durduğumuzda dışarıdan şebekeyle yine aynı akü şarjı 220 dolaplar, şofben, onları çalıştıracak olan, 220 ile çalışacak olanlar ve iç aydınlatmalarda tabii ki bunları da destekleyecek, kullanabileceğiz. Güneş enerjisi panel sistemine geldiğimizde panelleri aküyle aynı orantılı dengeli seçmemiz gerekiyor. Diyelim ki biz yukarıya 3 tane güneş paneli koyduk, aşağıya bir tane akü koyduk. Bu hiçbir zaman bizim içerideki ihtiyacımızı karşılamayacak. Onların hesapları yapıldıktan sonra güneş panelleri, aküler, invertör, içeride kullanacağımız eşyalar, bunların hesapları yapıldıktan sonra bu işleme, bu malzemelerin seçilmesi gerekiyor.
Arkadaşlar NSM karavandayız. Aytekin Usta ile beraberiz. Kendisi karavanların elektrik sistemlerini, su sistemlerini hepsini o yapıyor. Çok zeki bir adam. Karavanı ona emanet ettik. Ve bütün her şey onda. Bir hafta sonra bize invertörlerin takılma, kabloların montajlarıyla alakalı bir video da paylaşacak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ettik arkadaşlar.